Sevgili Gerçek T V izleyicileri, hepinize iyi geceler diliyorum. Bu akşam konuğumuz Profesör Doktor Ali Kemal Özcan. Tabii Ali Kemal Özcan'la çeşitli dönemlerde program yaptık. Ali Kemal Özcan'ı nereden hatırlıyoruz? Abdullah, Abdullah Öcalan'ı ziyaret ve o mektup üzerinden hatırlıyoruz. Seçim, iki seçim arasında. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Hocam üniversiteye geri döndünüz mü? Hemen sorayım.
<laughs> Ben üniversiteden hiç uzaklaşmadım. Bugün Rudaw T V benimle konuştu. Canlı yayın, canlı e,
Hayır, bir yaptığımız bir programda konuşmuştuk ama hocam öyle bir şey aldık.
haber. Hayır, hayır. Bir soruşturma vardı ama üniversiteden hiç uzaklaştırılmadım.
Ha, evet. Soruşturma e, bir şey çıkmadı yani, öyle anlıyorum.
Tabii ki çıkmadı ve üstelik bana e, rektörlük uyarı cezası verdi. O da idare mahkemesinden döndü, düzeldi.
Niye uyarı cezası verdiler size?
Öyle işte, öyle canım istiyor dercesine bir ceza oldu bu. E, yasa onu bozdu.
Sayın hocam, çok net bir şekilde bir şey söyleyeyim. Yıllar önce Abdullah Öcalan'ı ziyaret için iktidar yetkilileriyle görüştünüz ve en sonunda Erdoğan'la konuştunuz ve Öcalan'ı ziyaret ettiniz. Öcalan'ı ziyaretinle ilgili Türkiye'de çok şey konuşuldu. Önce onun altını çizelim. Ama buradan başka bir şey söyleyeceğim. Sizin yapmak istediğiniz ya da hedeflediğiniz ya da olmasını istediğiniz şeye çok ilginç bir şekilde Devlet Bahçeli bir açıklama yaparak aslında sizin yapmak istediğinizi ya da iki bin on beş yılında yarım kalmış çözüm sürecini Devlet Bahçeli, yani Türkiye'deki hem devletin en çekirdek yapısı diyebileceğimiz hem de milliyetçilerin en merkezdeki e, lideri, genel başkanı diyebileceğimiz Devlet Bahçeli'den gelmesi, Devlet e, Öcalan'ın serbest bırakılmasını ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde D E M grubunda konuşma yapmasını talep etmesini. Yani bunu siz bile yapmazdınız. Bunu Türkiye'de herhangi bir şey, biri yapsaydı herhalde linç olurdu. Duyduğunuzda ne hissettiniz merak ediyorum.
Yani şimdi e, desem ki valla e, sürpriz olmadı ya da şaşırmadım, hatta şok olmadım desem doğru olmaz.
Neden? Neden hocam? Siz de mi sürecin içindesiniz?
Ay ay ben şok olmadım desem doğru olmaz dedim.
Neden hocam?
Ee, <laughs> çünkü e, evet bu beklentim aslında e, Türkiye'ye dönüşümden bu yana vardı, doğru, ama bu kadarını beklemiyordum dersem doğruya en yakın ifade olur.
Ha, tamam hocam, sormak istediğimiz olay oydu. Evet.
E, <clears throat> ama bir şeyi düzelterek başlayayım dilerseniz. E, şimdi Bahçeli e, evet e, Öcalan'a atıf yaptı ve e, e, gerçek e, çerçevesiyle, yani işin sembolik taraflarını böyle silip kenara koyarsak, Abdullah Öcalan'ı yegane tek muhatap ilan etti. E, benim de yıllardır savunduğum ya da önerdiğim e, feryat figan içinde e, anlatmaya çalıştığım buydu. Şimdi e, demin söyledim işte bir Kürt kanalı e, Kuzey Güney Kürdistan'da Barzani bölgesinde benimle konuştu, bugün canlı habere girdim. E, dedi ki yani e, Kandil'le şeyi çıkardı, işte demi bıraktı falan. Dedim yok, dem de yok. Yani nasıl ki Abdullah Öcalan'ın meclise gelip dem grubunda konuşma yapması bir sembolik ifade biçimi ise, e, demin muhatap olarak kalması da sembolik bir, işin sembolik boyutudur. İşin asıl boyutu şu. Ee, yani bugün önceden söyleyeyim ki yarın öbür gün te- tersi çıkarsa bana derseniz ki ya siz bu işi bilmiyorsunuz. Vallahi ben de özür diler, kendimi düzeltirim. Ee, meclise gelme e, e, şeyi bizde e, gazetecilikte siz daha iyi bilirsiniz. E, bir e, insan, e, bir köpek insanı ısırırsa haber olmaz. Ama kö- insan köpeği ısırırsa haber olur. Ee, bu manada ilgi çek, yani Abdullah Öcalan üzerindeki o kabusi tecrit benim ziyaretimden sonra e, ancak bu şekilde kaldırılabilirdi. Bir günde. Ne yaptı? Meclise gelsin konuşsun dedi ve dedi tecrit kalkarsa dedi, değil mi ifade böyle kaldırılırsa gelip burada konuşsun ve arkasından da ekledi. Dedi ki e, eğer dedi bu çağrıyı yaparsa dedi e, yani bu e, hedefi gerçekleştirirse dedi gelip mecliste de pardon konuşsun ve e, umut hakkı e, temelindeki yasal düzenlemelerin e, kapısı ardına kadar açılsın. Cümle buydu değil mi efendim? He. Şimdi Bahçeli'nin bu konuşması Öcalan'ın üzerindeki devletin akıl almaz, yani akıl izan işi olmayan tecrit işini bitirdi. Bir günde yirmi dört saat içerisinde işte yeğen gitti ziyaret etti. Yeğen gider, teyze gider, amca gider, e, dede nine gider, önemli değil. Önemli olan gidişti. Ve tecrit kalktı. Ha. Şimdi asıl boyutu söyleyeyim. Bu işin sembolik boyutuydu. Yani tecridi kaldırmanın sembolik boyutuydu.
E, mecliste konuşması ve DEM meselesi. Ama işte Edirne ve Kandil'i devreden çıkardı. Biliyorsunuz. Bunu da sizinle sanırım bir önceki programda epey oldu ama konuştum. Ve benim e, Twitter yayınlarımda belki benzeri röportajlarımda, kitaplarımda ısrarla çözüm süreci denmemesi gerektiğini söylüyorum. Yeni bir çözüm süreci, yarım kalan çözüm süreci falan değil. Çünkü o yaşanan bir çözüm süreci değildi. Yaşanan bir facia süreciydi. Çünkü işte iki bin beşte aslında başlayan ve hepimizin duyduğu şekliyle iki bin, e, iki bin beşte Emre Taner'in e, Öcalan'ın ziyaretiyle, o zaman MİT müsteşar yardımcısıydı. Ziyaretten sonra müsteşar oldu. Daha sonra Oslo'ya doğru da Öcalan üzerinden diyalog sonucu e, kendisi müsteşar oldu ve MİT'i e, Hakan Fidan'a bıraktı. Hakan Fidan Oslo'ya müsteşar yardımcısı olarak gitti. Daha sonra müsteşar oldu. He, iki bin onda e, pardon iki bin on üç üç Ocak günü de hepimizin duyduğu İmralı ziyaretleri başladı. Ama ne oldu bu arada bakın. iki bin beşten itibaren yavaş yavaş iki bin sekize doğru Oslo görüşmeleri başlatılıyor. Ama hemen bir yıl sonra e, Gladio Cemaat dediğimiz Fethullahçı örgütlenme e, örgütün Avrupa kolu üzerinden e, isimleri anılan iki kişi, ikisi de örgütün içinde olduğu biliniyor. Adem Uzun ve basının başında olan isimlerden bir tanesi A. Dicle, Ahmet Dicle diye biri üzerinden e, duyurdular. Yani sızdırdılar. Operasyon başladı bu işin yıkımı ile ilgili. iki bin onda Şubat'ta Demirtaş, e, Mayıs'ta ise Baykal'ın e, söylemekten utandığım bilmem ne operasyonuyla e, C H P'nin başına ge- Kılıçdaroğlu getirildi. Yani Kılıçdaroğlu neyse. E, şimdi e, o günden itibaren mesela ben e, dün e, Fatih Bey'le de konuştum. Ona da sordum. Yani ben e, Demirtaş'ı tanımam etmem. Ben neyine bakarım? Yani niyetlerde alnından okunmaz. Yaptıkları işlere bakılır. Konuştuğu şeylere bakılır. Bir bütün yapılan ve konuşulan üst üste konur, sentezlenir ve insanın niyeti e, böyle bildiğimiz yirmi dokuz harftir değil mi alfabe? yirmi dokuz harfle niyetini yazarsınız. iki bin on Şubat'ta Demirtaş B D P'nin başına getiriliyor ve o günden itibaren e, Roboski, yani Uludere denen, yani Roboski diye bilinen katliamın e, ertesinden de daha şiddetle tempoyu yükselterek cemaatin yaptığı bir katliamı Erdoğan sen yaptın hesap vereceksin diyerek e, Öcalan'a saldırma görevini üstlendi. Öcalan, Erdoğan işte bugün yine bir e, yayın söyledi bana, işte canlı haber. İşte önemli bir aktör dedi. Dedim yok, aktör değil ama şimdi siz de biraz daha düzeltin. Doğru, aktör ama neyin aktörü? Çözümsüzlüğün aktörü. Yani aktör benim de benim ifademle tetikçi, baş tetikçi. Menajeri de Sırrı Süreyya. Süreyya gittim bunları Öcalan'la konuştum. Ne konuştunuz diyorsunuz ya. Ben size söylemiştim. İstanbul seçimleri hiç gündemime gelmedi. Son beş dakikada geldi. Ee, ve
Son be, e, hocam, hocam, hocam son beş dakikada gündeme geldi ama siz o son beş dakika üzerinden zaten mektubu getirdiniz ve onun üzerinden konuşuldu Türkiye'de.
işte onu ben yapmadım. Onu yapanlara hep söylüyorum da. Yapanlara sorun. Yapan kimse soramıyor musun?
Onu hesap edemediniz mi hocam?
Ben size söylüyorum. Bana
Onu hesap edemediniz mi hocam?
ya benim hesap edip etmemem geçti. Olanı anlatıyorum.
Neyse hocam. Neyse. Evet, devam edin lütfen hocam.
Ben hesap edip etmememi ben İmralı'ya neye kitap, gittim kitabımda kendi öz eleştirimi verdim ama olayı yapan ben değilim.
Ama ne yazık ki sizin üzerinizde kaldı hocam süreç.
E doğru da yani üzerimde kaldı diye e, hep kalacak mı? Kalmayacak, göreceksin.
Ayrı bir olay. O zaman, o zaman şu öz eleştiri yaparken acaba benim, beni kullandılar mı diye de düşündüğünüz oldu mu?
Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi gerçeklerin gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir kötü huyu vardır. O kaldı diye hep kalacak diye bir şey yok. Şimdi şimdi her şey ortaya çıkacak. Önce ısrarla Öcalan'ın önce iki e, kez sormama ka, sormam üzerine ayakta üç tane devlet yetkilisinin üzerine sakın avukatsız okuma dedi. E sonra ben dedim. Sonra o Amerika'daki oğlumu aradım onların yanında. O dedi oğlum, e, ama Hakan Bey dedi ki hayır hocam yapacaksınız dedi. Şimdi
Bir saniye, Hakan Bey kim?
Hakan Bey'i tanımıyor musunuz?
Hayır efendim, hangi Hakan Bey? Fidan Bey mi?
E, e, tabii ki Hakan Fidan Bey. Ben nereden çıktım? Yani
Yani Hakan Fidan, Hakan Fidan okuyacaksınız diye size talimat mı verdi, öyle mi anladım?
bana hiç kimse talimat vermedi, veremez. Ben örgüt üyesi değilim.
Hayır, okuyacaksınız dedi. Hayır, okuyacaksınız dedi ya, onun için söylüyorum.
Talimat başka bir şey ama.
Okuyacaksınız deyince ne, nasıl anlarım sevgili hocam?
Hocam okuyacaksınız. Talimat değil ya. Yani bizim niyetimiz bu. Ben de yok diyebilirdim. Ama bir daha İmralı yolum kapanmasın diye kabul ettim.
Evet.
Bana hiç kimse talimatla zor ile iş yapamaz, yaptıramaz.
Yani anlıyorum ki o mektubun okunmasını Hakan Fidan istedi sizden hocam. Ama Öcalan avukatlarla açıklayın demişti.
Ha istedi diye düzeltmeniz için teşekkür ederim. İstedi. Evet.